Değerli izleyenler, herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugünkü konuğumuz Yasin Bey'in bana gönderdiği ilave su pompası. Bu pompa çalışmıyor. Kömürleri bitik büyük ihtimalle. Bunun araçtaki görevi elektrikli bir devir daim olması. Yani mekanik devir daimin haricinde bir de bu var. Kalorifer peteğinin içindeki suyun daha hızlı bir şekilde çekilmesini, suyun debisini arttırarak peteğin daha hızlı ısınmasını sağlıyor. Yaz aylarında ise devir daimi biraz daha güçlendirdiği için hararetin biraz daha düşmesine yardımcı oluyor. Haliyle araçta oldukça gerekli bir parça. Çalışıp çalışmadığını kontrol etmenin yöntemi ise aracın kontağını ikiye çevirin. Göstergede ışıklar yandığı anda bu çalışmaya başlıyor. Bir uğultu ve su sesi geliyor aracın içine. Kontağı kapattığınız, arabayı stop ettiğinizde ise yaklaşık 10 saniye daha çalışmaya devam ediyor. Döngüyü devam ettiriyor. Yani 10 saniye iyi bir rakam stop etmiş motor için. Şimdi bu motoru sökeceğiz. Kömürlerini değişeceğiz. Şurada gördüğünüz 3 farklı yerde sekmanları var. Bunları şöyle bir düz tornavida yardımıyla şuralarından tutup geri doğru şu şekilde bir hareket, yani şu hareketi yaparak bunları açıyoruz. Açtıktan sonra kömür haznesini çıkaracağız. Yani bobinin üst kısmına gelen şu plastik parçayı sökeceğiz. Kömürleri birebir aynısını bulmamız biraz zor. Farklı ebatlarda kömürleri zımparalayarak buna uygun hale getireceğiz. Bunu yapmamızın sebebi de bu parça orijinal Bosch marka A001 835 1364 OM numaralı. Fiyatı ise yaklaşık 400 lira. Yani indirimli haliyle 300 ve 400 bandında olacaktır. Bu masraftan kurtulmak. Herkesin belki bu bütçesi olmayabilir. Direkt bunu değiştirme şansı olmayabilir diye yaklaşık 20 ila 30 lira arası kömürleri var. Kömürlerini değiştirerek bu sorunu ortadan kaldırıyoruz.
Yasin Bey de kalorifer musluğu ile birlikte bu parçasının da çalışmadığını belirterek tarafıma göndermişti. Bunun da tamirini, bakımını yapıp kendisine göndereceğiz. Burayı söküp işleme başlıyoruz. Şimdi ben kömürlerini işlem yapıp yerine takacağım. Takarken daha detaylı anlatacağım size. Şimdi kömürlerimizi değiştirdim. Yeni kömür taktım. Yeni kömürler birebir olmadığı için bunları zımparayla buranın şeklini verdim. Şimdi zımparaları ardından kömürleri taktım, lehimledim. Lehimlerini de şuradaki yerlerine koydum yine. İçine düşürdük. Bunun bu şekilde buna girmesi lazım. Buraya oturması lazım. Bunu bu şekilde oturtamayız. Burası çünkü çok dar. Kömürler bir de sıfıra sıfır denk geliyor. Bunun için belki çok daha pratik yöntemler var. Ama benim şu anda ev ortamında yapabileceğim bu. İnce bobin ipi ya da misina ile yapabilirsiniz. Şu kömürün dibine en yakın yerden bunları geçiriyoruz. İki tarafta. Yapmamız gereken bu. Böyle tutacağız. Bunları geri çekeceğiz. Yuvalarında. Kömürler orijinal kömürler olmadığı için biraz bu işte sıkıntı çıkacaktır. Ama nedir? Bizi büyük bir masraftan, yani 350-400 liradan kurtarsın diye. Yapacağımız şey şu. Bakın. Bunu geri çektirmek ve tutmak. Aynı şekilde karşı tarafı da yapacağız. Onu da yine geri çekip tutacağız. Buradaki amaç bunu buraya rahat oturtmak. Yoksa biz bunu buraya bu şekilde oturtamayız. Şu şekilde. İkisini de gerdik mi geriye doğru? Tam anlamıyla. Bu şekilde iyice kömürleri geri çektik. Dışarıdaki bir iple. Şimdi yavaşça bobine doğru oturtuyoruz.
Evet, kömür yataklarını, motor arka kapağını taktık. Şimdi şuradaki dişleri içeri doğru bükeceğiz. Ama bükmeden önce bir test edeceğiz. Çalışıp çalışmadığını. Üzerinde artı eksisi yazıyor zaten. 12 voltla test ediyoruz. Çalışması bu şekilde. Çalıştığından emin olduğumuza göre şuradaki tırnaklarını yavaşça içeri bükeceğiz. Ama bunlar sert darbeyle bükülecek. Yani mengeneye sıkıştırıp çekiçle de vurabilirsiniz. Yani çok dikkatli olmak şartıyla. Veya şuradan yavaşça düz tornavidayla bastırarak da kapatabilirsiniz. Yani şu şekilde bunları içeri doğru büküyorsunuz. Şu düz olanlar. Evet, sekmanlarını da içeri doğru büktük. Şu an motorun montajı tamam. Son bir kontrol edeceğim. Her ihtimale karşı. Sorunsuz çalışıyor. Oldukça da güçlü bir motor. Kısaca aracın devir daiminde destekçi, kalorifer ısıtmasında yardımcı, birçok konuda aracın can damarı diyebiliriz. Olabildiğince çalışmasına özen gösterilmesi gerekiyor. Yani arızalıysa mutlaka yaptırın. Sorunlarınızın birçoğu ortadan kalkar. Hararet sorunu, ısınmama sorunu gibi sorunlarınız çözülecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı aksatmayın. Ne kadar çok insana ulaşırsa o kadar çok insan kendi sorununu kendisi çözmüş olacaktır. Görüşmek üzere.